Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber de eFootball 2023 PES'te Cuma günü yarın oynanacak Galatasaray Adanademirspor maçı var. Bu maç İstanbul'da deplasmanda oynanacak ve iki takım da puan için sahaya çıkacak ve ona hazırlık olarak biz de bir tane video çekelim dedik bu maç için. Videoya geçmeden önce şöyle videoya güzel bir like atmayı, şöyle kanalımıza güzel bir abone olmayı unutmayın. Şöyle takımlarımızı seçelim. İlk başta ben Adanademirspor arıyorum. Şu an bir Adanalı olarak bir Adanalıyız. Ve onun için Adana Demirspor'u seçtik. Karşımızda Galatasaray şöyle alalım. Gerçekten Galatasaray'ın kadrosu çok efsane bir kadrosu var Galatasaray'ın. Şöyle Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda bakın. Şu Icardi var, Mertens, Zaha, orada Torreira, Ndombele ve daha çok birçok oyuncunun olduğu, birçok efsanenin olduğu bir kadrosu var Galatasaray'ın. Şöyle maçımıza girelim hemen ve maçımıza başlayalım. Şöyle maçımıza başlıyoruz. Şöyle maçımız başlayacak. Şimdi maça Adanademirspor başlıyor. Mbaye Niang, Badu Ndiaye, Yusuf Sarı. Şöyle hemen bir pozisyon aldık. Mbaye Niang. Niang vurdu. Son anda Muslera. İlk şut bizden geldi. Şöyle Gravillon kafa vuruşunu yaptı. Alexander Michut. Mbaye Niang. Niang'ın pası Tayfun'a. Tayfun vuruş ve gol. 1-0 öne geçiyor Adanademirspor İstanbul'da. Adanademirspor deplasmanda Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyor. Gerçek maçın skoru ne olur yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım hangi takım bu maçı alacak? Göreceğiz o maçta. Yarınki maçta. Kim alır bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle ben skor tahmini vermek istemiyorum ama şu an ben iki yani beraberlik olabilir ama Galatasaray'da alabilir bu maçı. Demirspor'a kesinlik vermiyorum. Şu an Galatasaray'ın kadrosu en güzel kadro Süper Lig'de yani. Baya güzel kadrosu var. Sacha Boey. Sacha Boey. Icardi'ye verdi. Icardi. Mauro Icardi orta açtı. Zaha kafayı vuramadı. Tayfun şöyle pası verdik. Şöyle Mbaye Niang. Michut. Michut'un pası geçmedi. Sacha Boey. Sacha Boey. Lucas Torreira. Mertens. Şöyle Mertens bir şut, kaleci son anda Ertaç. Korner. Korner mi out mu? Korner diye gördüm ben, outmuş. Ertaç kale vuruşunu kullandı. Yorumlara da şöyle bir şey yazmayı unutmayın. Yani iki takımdan da sevdiğiniz oyuncular varsa onları yorumlara yazmayı unutmayın. Siz yeter ki yorumlara atın. Ben kontrol etmeye çalışırım. Bakmaya çalışırım. Cevap vermeye çalışırım hepsine.
Sacha Boey. Sacha Boey'in pası Dries Mertens. Dries Mertens orada Gravillon topu çaldı. Pası attı Niang'a. Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan'ın pası Tayfun'a. Tayfun'dan geç. Kaan Ayhan son ayak koyuyor. Miçut. Miçut'un pası orada Yusuf Sarı. Adana Demirspor'un şüphesiz en iyi oyuncularından biri Yusuf Sarı. Yusuf vurdu Muslera. <coughs> Özür diliyorum. Yusuf Sarı gerçekten Adana Demirspor için en iyi oyunculardan biri. Gerçekten milli takıma da seçilmesine büyük rolü var Adana Demirspor'da oynamasının. Şöyle korneri kullandık. Yusuf Sarı'yla korneri kullandık. Bir röveşte kalktı ama yapamadı onu. Icardi şimdi topu aldı. Mauro Icardi. Şöyle Serdar. Pardon, Semih Güler. Nereden çıktı Serdar? Şöyle Mbaye Niang. Top geçmiyor. Şimdi top Kazımcan Karataş'ta. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha. Zaha'nın pası geçmedi. Top Mertens'te. Şu an taç kullanıyor Galatasaray. Dries Mertens, Kazımcan Karataş. Kazımcan mükemmel çalımlarla gitti. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha. Top yine bizde kalacaktı ama yine gelmedi bize. Lucas Torreira. Kazımcan Karataş. Kazımcan'ın pası orada ve maalesef golü görüyoruz kalemizde. Mertens mi attı golü? Aynen. Dries Mertens'in golü, Galatasaray beraberlik golünü buldu. 1-1 oldu. İlk yarı bitmeden bir gol daha atarsak. Badou Ndiaye, Yusuf Sarı, Yusuf Erdoğan, Mbaye Niang, Niang'ın pası, Michut şut, Muslera son anda kaleci yine Muslera çıkarttı. Korner. Bir korner daha kazandık. Şöyle korneri kullanalım. 1-1 şu an durum. Şöyle kornerimizi kullandık. İyi bir korner kullanamadım ama Yusuf Sarı orta şut, top direkten döndü. Dorukhan Toköz. Dorukhan orta, Sacha Boey uzaklaştırdı. Michut'un pası Yusuf Sarı ve 2-1 oluyor. Yusuf Sarı gol sevincini yapıyor Yusuf Sarı. Gerçekten güzel bir gol attı. Adana Demirspor Galatasaray maçında ondan bir gol bekliyoruz. Gerçekten iyi bir oyuncu. Şöyle şut ve çarpmış galiba birine. Defansa mı çarpmış o top? Şöyle izleyelim şu golü. Sacha Boey uzaklaştırdı. Michut pası verdi. Yusuf Sarı'nın vuruşu. Yok, çarpmamış. Direkt kaleye gitmiş. Hızlı olduğu için ben çarptı diye gördüm ama sanki biraz yön değiştirmiş gibi. Dakikalar 39. Kaan Ayhan şöyle pası verdi. 2-1 öndeyiz. İlk yarıda 2-1, yani soyunma odasında 2-1 üstün gitmek istiyoruz. Semih Güler, Yusuf Erdoğan, Michut, Mbaye Niang'ın pası Michut'e, son anda Davinson Sanchez, Kazımcan Karataş. Gerçekten iyi Ndombele. Şöyle Badu Ndiaye'nin pası. Mbaye Niang. Michut'un pası. Niang'a yine. Mbaye Niang. Niang vurdu. 3-1 oldu. Farka gidiyoruz Galatasaray karşısında. Mbaye Niang. 3-1 oluyor durum. Galatasaray karşısında durumu 3-1'e getirdik. Şöyle 3-1 oldu. Ve maç bizim lehimize gidiyor şu an. Bayağı iyi oynuyoruz. İlk yarı bitmek üzere. Son saniyeler. Wilfred Zaha'dan alt topu Yusuf Sarı ve ilk yarı bitti. Şöyle yorulan oyuncularımız varsa değiştirelim şunları. İlk yarı 3-1 bitti. Gerçekten iyi oynadık. Şöyle oyun planı diyoruz. Şimdi mesela yorulan bir oyuncumuz var mı? Şu Mbaye Niang yorulmuş. Onun yerine bir santrafor var mı? İyi girdirebileceğim. Şu kim? Ya Yusuf Barasi var da. Ama 72'lik. Gerçi olur, sıkıntı olmaz. Değiştirelim şöyle. Sol kanadımız var mı değiştirebileceğimiz? Şöyle orta sahaya bir oyuncu lazım. Orta sahaya bir oyuncu girdirelim. Şöyle Emre Akbaba'yı girdirelim mi? Emre Akbaba'yı girdirelim şöyle. Şu an iyi, diğer oyuncularımızın enerjisi yüksek. Normal Yusuf Sarı'yı da değiştirecektim ama enerjisi yüksek, daha yorulmamış. Onun için değiştirmedim, kalsın dedik. Şöyle oyuncularımız iki oyun değişiklik hakkımızı kullanıyoruz. Bir de Emre Akbaba Tayfun Erdoğan çıktı. Emre Akbaba girdi şu an. Kaan Ayhan şöyle Michut pası attı Emre Akbaba'ya, Yusuf Barasi. Kaan Ayhan çaldı topu. Şimdi Icardi. Icardi şöyle Zaha'ya verdi. Zaha pası verdi. Icardi'ye geçmiyor, offside. Gerçekten Galatasaray'ın en şüphesiz, en formda oyuncularından biri Mauro Icardi. Şampiyonlar Ligi'nde de grup maçlarında da gol atmıştı. Şimdi Semih Güler şöyle Yusuf Sarı'ya pas. Ondan Dorukhan'a geçmedi ama yine aldı o topu. Yusuf Sarı'nın pası şimdi Yusuf Barasi. Davinson Sanchez onu kovalıyor. Yusuf Barasi pası attık ve gol geldi. Gerçekten güzel bir gol. Yusuf Erdoğan mı attı o golü? Yusuf Erdoğan atıyor. 4-1 oldu. Maç farka gidiyor. Tabii gerçek maçın skoru böyle olmaz. Mümkünatı yok böyle olmasının ama yani oyun olduğu için 4-1 öndeyiz şu an oyunda. Davinson Sanchez, Lucas Torreira, Dries Mertens, Icardi'ye verdi. Icardi, Mauro Icardi, Icardi 4-2 oldu. Mauro Icardi. Farkı 2'ye indiriyor Galatasaray. Mauro Icardi'nin golü gerçekten güzel bir gol attı. Düştü ama yine de iyi vurdu topa. Gerçekten gol.
4-2. Şöyle tekrardan santra yapıyor takımımız. Şöyle Eduard Michut. Yusuf Erdoğan'ın pası Michut'e yine. Michut gidiyor. Michut. Michut'un ara pası kime? Yusuf Barasi'ye. Yusuf Barasi offside'da. Yusuf Barasi offside'da. Şöyle tekrardan offside pozisyonunu gösterdik. Şimdi kale vuruşunu kullanıyor Fernando Muslera. Cumartesi günü de Fenerbahçe Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var. Onda da bir skor tahminimizi şöyle yorumlara yazın bakalım. Kaç kaç biter o derbi? Beşiktaş mı alır, berabere mi biter yoksa Fenerbahçe mi kazanır? Şey, orta ve 3 oldu. Dakikalar 63, Galatasaray farkı 1'e indirdi. Galatasaray farkı 1'e indiriyor. Bir anda 4-3 oldu durum. Şöyle bakın orta. Mauro Icardi'nin kafa vuruşu 4-3 oldu. Gerçekten güzel bir kafa vuruşu. Ve son gol güzel. Yusuf Barasi tekrardan santra yaptı. Badu Ndiaye Yusuf Barasi'ye geçti top. Yusuf Barasi. Yusuf Barasi. O da vurdu. Son anda Muslera çıkarttı. Maç çok golle geçiyor. Şu an 7 gol var maçta. Sacha Boey, Yusuf Erdoğan onu kovalıyordu ama alamadı topu. Barış Alper Yılmaz. Top yine Barış Alper Yılmaz'da. Barış Alper Yılmaz. Şimdi Barış Alper Yılmaz tekrardan topla ilerliyor şöyle. Şimdi orta mı gelecek? Ortayı açtı. Olmadı. Top son anda döndürdük. Şimdi Yusuf Sarı ile çıkıyoruz. Yusuf Sarı şöyle bir uzun top Yusuf Barasi'ye geçmedi. Davinson Sanchez. Oyuncularım şöyle çok yoruldu. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Gerçekten oyuncularımızın bazıları yorulmuş. Şöyle kimi girdirsem diye Belhanda'yı giydirelim şöyle orta sahaya bir. Sağ kanat, sol kanat olarak şöyle şu kim? Bunu tanımıyoruz. Şöyle bu Albert Zeneli. Zeneli'yi giydirsem mi ya? Yusuf Sarı çok yorulmuş ama devam edelim bakalım şöyle. Onun yerine girebileceğim pek bir oyuncu yok ama Zaha. Şimdi Wilfred Zaha. Orada Yusuf Sarı pası attı. Yusuf Barasi'ye. Oradan Dorukhan Toköz. Dorukhan'ın pası Barasi'ye. Barasi'nin pası nereye? Michut uzaklardan denedi şansını, olmadı. Semih Güler, Emre Akbaba. Güzel bir pas. Offside bayrağı yok. Kalkmadı. Çok şükür. Ben offside bayrağı kalkar diye düşündüm ama Emre Akbaba vurdu. Kornere gidecek muhtemelen o. Yine Yusuf Sarı çıkartmadı topu. Şimdi Yusuf Barasi. Ondan Dorukhan. Yine çarptı. Yine korner. Çıkmadı. Kazımcan. Orada topu yine çaldık. Yusuf Barasi. Yusuf Barasi'nin ortası yine kaleye vurdu. Yine Muslera çıkarttı. Gerçekten güzel pozisyonlar üst üste. Ndombele şimdi Mertens. Barış Alper Yılmaz'la geliyor Galatasaray. Şöyle taç atışı kullanacak Galatasaray. Dakikalar 86 oldu ve şu an 4-3 durum. 7 gol var maçta.
Şöyle Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper'le geliyor Galatasaray. Şöyle Barış Alper son anda Gravillon ayak koydu. Miçut'ten bir pas. Şimdi Yusuf Barasi. Yusuf Barasi'nin ara pası. Şöyle orada Belhanda atabileceğin kimse yok. Belhanda'nın pası Yusuf Barasi'ye geçmedi. Kaan Ayhan ayak son anda defansta müdahale yaptı. Sacha Boey. Şöyle Galatasaray gerçekten güzel oyuncular var. Çok efsanevi oyuncular var Galatasaray'ın kadrosunda ama Demirspor da ligin üstünde, zirvesinde sayılır. Ve maç bitti 4-3. 4-3 mağlup ediyoruz Galatasaray'ı ama gerçek maçın skoru ne olur bilemiyoruz. Siz tahminlerinizi yorumlara yazın. Kaç kaç biter? Bu maçı kim alır? Bir de İstanbul'da oynanacak, deplasmanda oynanıyor. O atmosferin önünde oynanacak. Kaç Galatasaray bileti, muhtemelen Galatasaray biletleri tükenmiştir. Deplasman bileti olarak da bilmiyorum, ben bakmadım ama bu maçın tahmin yani galibi kim olur, siz bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videolara şöyle like atmayı, kanalımıza da şöyle güzel bir abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.